Merhaba. Günün hangi saatinden izliyorsunuz bilmiyorum ama şu an günaydın. Ee, benim adım Eda ve şu anda internet reklamcılığı ödevimin, dersimin ödevini çekiyorum. Gençlik Merkezi'nde ne yapılıyor? Neler yapılıyor? Nasıl? Ne tür faaliyetler yapılıyor? Onları göstermek istiyorum. Bugün de bazı faaliyetlerimiz var. Onları çekerek size birkaç fikir göstermek istiyorum. Arkadaşlar, <laughs> Rıza abi selam vermek istedi.
Merhabalar, merhabalar.
Buyurunuz.
E, merhaba arkadaşlar, iyisinizdir umarım. Kış geliyor, kendinize dikkat edin. Bol bol la, nane, limon.
Evet, Rıza abi kendini tanıtmak ister misin?
E, ben Rıza Emanet, Düzce Gençlik Merkezi'nde gençlik lideri olarak çalışıyorum.
Evet, gençlik liderleri ne yapar?
Bilişim sorumlusuyum.
Gençlik liderleri ne yapar?
Gençlik lideri her işi yapar yani. <laughs> Genel bir tanım yok, her işi yapabilir yani. Gençlik lideri her yerde görebilirsiniz.
Oo.
<laughs>
Gençlik Merkezi'nde neler yapıyorsun peki?
Gençlik Merkezi'nde bilişim sorumlusuyum. İşte haber olur, resim, fotoğraf.
Hı hı.
Aynı zamanda gitar, müzik dersleri.
Hı hı.
Onun haricinde işte böyle gönüllü arkadaşlarımızla sohbet muhabbet ediyoruz. Böyle karşılaştığımız zaman fırsat olursa.
Hı hı.
Öyle.
Ya! <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz, ne demek efendim.
Evet.
Yine bekleriz, saygılar.
Ah, sevgiler, hürmetler.
Takipçi arkadaşlarım.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunun hakkında bir şey söylemek isterim ki şu fotoğrafı ben çektim. Merhabalar canlarım.
Merhabalar. Burası eskiden Lalalar Odası'ydı. Şu anda Gençlik Liderleri Odası olarak ismi değişti. Bütün atölyelerimizin ismi gibi burası da değişti. Bu şekilde. Selamlar.
İsminiz?
Kübra.
Ne yapıyorsunuz burada?
Çalışıyorum şu anda. Hafta sonu bir programımız var. Onun için çalışıyoruz.
Mesleğiniz nedir?
Gençlik lideri olarak çalışıyorum. Ee, yedi sene oldu. yedi senedir buralardayız. Gençlerle beraberiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Saygılar. Tabii. Ben Deniz İsmail Yaman. Gençlik Merkezi eski gönüllülerindeyim. Ama hala gönüllüyüm. Gönüllü olmaya devam edeceğim inşallah. Ölmez sağ kalırsak.
Peki burada gönüllülük olarak ne yapıyorsunuz mesela?
Saygılar.
Gönüllü dediğimiz kişi kim aslında?
Gönüllü ya şimdi terimini söyle, terim anlamını söyleyeyim, bizim yaptığımızı mı söyleyeyim?
Sen kendi yaptığın şeyi söyleyebilirsin.
Bizde her şey gönüllülük.
Merhaba.
Merhaba, ben Ümmü Gülsüm Aydoğan.
Evet.
Ee, gönüllü gencim. Aynı zamanda Necla Pekolcay K Y K Yurt temsilcisiyim.
Hı hı.
Ee, gönüllülük adına ben kendi adıma ne yaptığımı söyleyeyim. Ee, gençlere, hani gençlerin gençlik merkezinde ve genç ofiste daha fazla vakit geçirmesini, daha kaliteli vakit geçirmesini için teşvik ediyorum. Buralara davet ediyorum.
Hı hı.
Onlara gençlik merkezini elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Peki e, söylemek istediğin başka bir şey var
Ee, ayın gönüllü genç seçildiğim için çok mutluyum. Beklemediğim bir şeydi.
mı? Hı hı.
Yani böyle bir şey olduğunu bile bilmiyordum daha önceden.
Hı hı.
Ee, şaşırdım, mutlu oldum. Güzel bir şey oldu. Yani siz eğer izleye, izleyicilerimiz de faaliyetlere katılırsa e, onlar için de teşvik edici bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, burada Rıza liderimiz bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi miyiz? Bildiğimiz gibi misiniz?
Bildiğiniz gibisiniz, haber yapıyoruz yine.
Ne yapıyorsunuz?
Dün akşamki yaptığımız etkinliğin metnini yazıyorum.
Faaliyet değil ya. Merhaba arkadaşlar. Bu akşam saat on dokuzda
Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, saygılar,
Yurdumuzun konferans salonunda
Sevgiler,
hürmetler.
Meyvelik Haftası
hürmetler.
Münasebetiyle
münasebetiyle Mevlana yaptığı program olacak.
Evet, Şule Nur bugün çok muhatap olmak istemiyor ama yine de ben çekmek istiyorum onu.
Merhaba arkadaşlar.
Mevlana Celaleddin Rumi hakkında.
Neden?
Ne yapıyorsun Şule Nur?
Ne yapıyorum?
Meyvelik Haftası münasebetiyle güzel oldu.
Ee, bir faaliyetimiz var.
Hı hı.
Onun için katılımcı listesi, e, katılımcı listemizden yaka kartı hazırlıyorum.
Hı hı.
Şu an e, bununla ilgileniyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay. Şu anda e, Gençlik Merkezi'nin bir tane faaliyetine geldik. Türkü gecesi var. Belediye başkanı falan gelecek. Şu anda Kıl Çadır'dayız. Hemen şimdi size orayı gösteriyorum. Dedim ki beni görünce el sallayın. Görmediniz işte. Yani zorla gördürürler. Birazdan tam şu noktada türkü gecesi başlayacak.
Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır aman gülü çemendir, giden gelmiyor Ama Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep ne iştir. Bulgurda oynatırlar, güzeli oynatırlar, aman çirkini söyletirler.